Merhaba sevgili bilgelik arayıcıları. Bu videoda zihnimizin derinliklerine dalmaya ve içsel aydınlanmanın kapılarını aralamaya davetlisiniz. Konumuz gnostisizm. Gnostik metinler nedir? Gnostik metinler, tarihin derinliklerinden günümüze ulaşan sırlarla dolu eserlerdir. Bu kitaplar, evrenin ötesindeki gerçekleri arayan Gnostiklerin bilgelik dolu sözlerini içerir. Gnostik metinler hakkında en geniş külliyat Nag Hammadi'de bulunmuştur ve bunlar insanın yaratılışı, evrenin yaratılışı, Gnostik kurtuluş öğretisi gibi bilgilere ışık tutar. Tanrıça Sophia'nın hikayesi, evrenin yaratılışında oynadığı rolle bizi şaşırtırken, Demiurge'un sınırlı dünya algısını şekillendirmesine tanıklık ediyoruz. Sophia, Gnostik öğretilerde merhamet ve bilgelik simgesidir. Tanrıça, yaratılışın derinliklerinde dolaşırken içsel ışığı ve anlayışı temsil eder. Gnostik yolculuğumuzda Sophia'nın izinden gitmek, kendi içsel bilgeliğimize ulaşma çabamızda bize rehberlik eden bir ışık kaynağı olabilir. Demiurge ise Gnostik öğretilerde sınırlı dünya algısını yöneten bir varlık olarak karşımıza çıkar. Gnostikler bu sınırlamalardan kurtulma arzusuyla içsel bir yolculuğa çıkarlar. Demiurge'un dünyasının ötesinde özgürleşmiş bir bilincin kapıları aralanır. Gnostisizm sadece geçmişin bir öğretisi değil, aynı zamanda içsel bir dönüşüm ve aydınlanma yolculuğudur. Bu yolculukta kendi iç dünyamızı keşfetmek, sınırları aşmak ve evrenin ötesindeki gerçeklere ulaşmak ve zihninizin potansiyelini keşfetmek için adım atabilirsiniz. Gnostisizm, farkındalık ve bilgelik arayışımıza yön veren bir rehber olarak önümüzde duruyor. İçsel dönüşümümüzü destekleyen bu öğreti, bilinçli bir şekilde yaşamak ve gerçek özümüze ulaşmak için bir davet sunuyor. Bu yolculukta, Gnostisizmin derin sularında yüzerek içsel ışığımızı bulabilir ve bilgelik hazinelerini keşfedebiliriz. Unutmayın ki her birimiz içimizdeki sınırsız bilgeliği açığa çıkarma gücüne sahibiz. Peki siz gnostisizm hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda lütfen bizimle paylaşın.